Evet, Elif Hanım geldi. Ee, Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum Fehmi abi. Hayırlı yayınlar. Herkese hayırlı zamanlar olsun.
Hayırlı yayınlar olsun efendim.
Ee, odalarınızı epeydir dinliyorum. Genelde cezaevi anıları oluyordu. Bugün süreç hatıralarını da eklemişsiniz. Ee, ben ve eşim sürecin yurt dışı ayağındayız, öyle diyeyim. Benim e, anlatacaklarım biraz şeyle alakalı, böyle ilk gelen arkadaşların duygu durumlarıyla alakalı. Evimiz havaalanına bayağı bir yakın olduğu için gece, gece gündüz fark etmeksizin e, müsait olduğumuz zamanlar bir telefonla işte şuradan bir arkadaş geliyor, almanız gerekiyor denildiği zaman gidip karşılıyoruz, karşılamaya çalışıyoruz. O arkadaşların biraz ruh halinden bahsedeceğim. Bir iki de böyle bazı hem trajikomik diyebilirim ya da o ilk yurt dışına, emniyetli ülkeye, son menzile varışları, ayak atışları, o heyecanları gözlemlerinden bahsedebilirim. İlk birkaç kere gittiğimde ben genelde ablaları ya da bekar arkadaşları karşılamaya gidiyorum. Ee, anne oğul gelmişlerdi. iki üç yaşlarında bir oğlan çocuğu annesiyle birlikte geldi. Ablayı zaten şöyle bir durum oluyor. Çıkarken bir şaşkınlık. Çünkü o kadar yoğun bir tempodan geliyorlar ki kim bilir kaçıncı deneme, bilenler bilir. Kimi ilk seferde geçiyor, kimi yirminci seferde, kimi kırkıncı seferde, artık sayısını unutanlar var. Ee, geldiklerine inanamıyorlar. Sonra bir de o çıkıştan, gate'den rahat bir şekilde geçince artık dünyalar onların oluyor. Bir de onları karşılayan birisi varsa bu da e, ultra bir joker oluyor onlar için. Ve ben o karşılama anlarını çok seviyorum. Ee, bir ablamızı karşıladığım, dediğim gibi eşi henüz gelememişti. Kendisi çocuğuyla beraber geliyor. Karşıladım, sarıldık, ağladı. Ben gerçekten buradayım mı dedi, inanamadı. Öyle. Ondan sonra biraz bilgilendirdim falan. Arabaya bindik. Bir ablanın evine götürüyorum. Birazcık böyle psikolojik olarak kendine gelsin, düzelsin diye. Orada e, çocuğu şey sordu. Anne evimize mi gidiyoruz dedi. Abla da tabii biraz günlerin, haftaların belki birikmişliği de var. Artık bir evimiz yok dedi. Ağlamaya başladı arabada. Bu beni çok etkilemişti.
Gözlerimiz dolu dolu gittik. Ondan sonra merak etme bir evin olacak falan demiştik. Sonra, e, kamp yerinde bir kere ziyaretine gittik. Çok çok daha iyiydi çok şükür, psikolojik olarak daha toparlanmıştı. Bir kere de, e, hatta bu yakınlarda eşi de geldi çok şükür. Sonra ikinci bir çocukları olmuş. Dört kişilik bir aile bizi ziyarete gelmişlerdi. Hem teşekkür amaçlı, e, hem de hasbihal etmek için gelmişlerdi. Ve ablayı çok çok daha iyi gördüm. Gayet güzel entegre olmuş. B bir'i bitirmişler ailece. Çocukları kreşe yazılmış. O ilkle sonraki durum arasında dağlar kadar fark vardı. Psikolojik olarak toparlanmış. Sonra, e, Bosna'dan gelen genç bir kızı karşılamıştım. Arkadaş, e, gelecek ama herkesi bekliyorum, bekliyorum. Bana zaten söylenilen genç bir kız alacaksın. Tamam. Dördüncü terminal bizim meşhurdur. Orada gelenleri görebiliyorsun. Herkes geçti. Bir kız poliste ciddi anlamda konuşuyor, mücadele ediyor. Dedim bu bizim eleman galiba. Bekliyorum ama bir türlü gelemediler. Sonra polisle beraber bana doğru yaklaştılar. Ya bir terslik var anladım. Ee, transit vize mi? Transfer, transfer vizesiyle geliyor. Ama şöyle bir aksilik olmuş. Almanya'ya, e, İstanbul'a tekrar dönüş biletini o transfer vizesinden bir gün sonraya almışlar. Polis de kıza bunu anlatmaya çalışıyor. Senin diyor burada üç gün kalma hakkın var diyor. Ama bir gün sonra bileti kestirmişsiniz. Nasıl olacak diyor. Girem, bu şekilde seni içeri alamam diyor. Kızda büyük bir panik var. Sonra polise dedim tamam, e, büyük bir yanlışlık. Benim misafirim. Ne yapabiliriz dedim. Tekrar, e, bilet alacaksınız dedi. Tamam dedim. Tabii hemen alalım. İşte polis kesinlikle peşimizden ayrılmıyor. Kızın pasaportunu da vermiyor ama kız nasıl böyle şey Türkçe konuşuyor sürekli kızla. Ben tamam diyorum, sakin ol, geçtim, buraya kadar geldim falan böyle Türkçe konuşuyoruz. Sonra en son şey işte abla tamam alalım falan yapıyor da. Gittik tekrardan ekstra bir bilet kestirdik. Ee, polis bileti şey verdi, <laughs> pasaportu verdi, bizimle çıkışa kadar geldi. Ama şeymiş kendisi, e, Kürt asıllı bir Alman, Türkçe biliyor. Bizim bütün konuştuklarımızı, süreci hepsini duymuş. Çünkü ara sıra gülümsüyordu, ben bir çakmıştım. Sonra verirken şey pasaportu kıza baktı. Yolun açık olsun gibi bir şeyler söyledi. Biz bir şaşırdık. Öyle, onunla da öyle tatlı bir anım oldu. Sonra o kızcağızı Hmm, bir öğrenci evine bıraktım. Orada da bir sürü okuma kampına gelen kız öğrenciler var. İçeri bir girdi. Allah'ım, yani hangi ülkelerden, birkaç tane ülkeden böyle, e, tanıdıkları bir anda çıktı. Aa, sen de mi buradasın, sen de mi buradasın falan diye bir sarıldılar. Ondan sonra baktım sanki yıllardır hiç görüşme, şey, e, hep görüşüyorlarmış gibi bir anda çaylar, şeyler falan. Ya dedim elhamdülillah, yani çok kolay inşallah insanlar o psikolojiyi atlatacaklar, buraya entegre olacaklar ve burada da insanlık adına koşturacaklar demiştim. Ve bunun gibi birçok böyle, e, acı tatlı anı var da ben şimdi